Peki hocam, daha net anlatalım mı? Kimler obezite ameliyatı olabilir?
Şimdi ameliyat bu tedavinin son aşaması. Yani sen de söyledin. Önce beslenmeyi düzenlemek, sağlıklı beslenmek, dengeli beslenmek, hareket etmek e, daha değerli. Ameliyat bu işin son aşaması. Kitle endeksi kırk üstü olanlar ameliyat olabilirler. Herhangi bir şekilde kilo, kilo vermemişse eğer. Kitle endeksi kırkın üstü demek bir hesapla yapılıyor. E, kilonuzu yazıyorsunuz üstte, altta da boyunuzun karesini yazıyorsunuz. Çıkan rakam eğer kırk üstüyse ve e, herhangi bir yandaş hastalığınız olsa da olmasa da ameliyat olabilirsiniz. otuz beşin üstündeyse eğer bir yandaş hastalık gerekiyor ameliyat olmanız için. Yani diyabet mesela, kontrolsüz bir diyabet, şeker hastalığı, hipertansiyon ve uyku apnesi mesela, çok ciddi diz ağrıları, bel ağrıları gibi hayat kalitesini bozan yandaş hastalıklar olması lazım.
Yandaş hastalıktan kastınız hocam? Şeker hastalığı.
Kitle endeksi otuz beş üstü birini ameliyat etmeniz için. Protokolde de var, dünya gündeminde de var artık. otuz otuz beş arası hastalarda seçilerek ameliyat edilebilir. Bu hastalara da hiçbir tedavi metoduyla kilo verdirilememişse eğer ve yandaş hastalıkları ağırsa, metabolik problemleri ağırsa, metabolik sendrom varsa ameliyat önerilebilir. Yapılır demiyorum, önerilebilir. E, protokolde de bu var. Dünyadaki guideline dediğimiz rehberlerde de bu var artık. E, burada tabii ki hastanın isteğiyle olan bir şey değil, hastanın talebiyle olan bir şey değil. Hasta
Son hatta yayınlanan röportajınızda okudum. İşte araya böyle tanıdıkları da koyarak ne olur.
Evet, böyle bir baskı oluyor yani hastalardan. Yani kitle endeksi çok düşük bile olsa ameliyat olayım, ben beceremeyeceğim, ben uğraşamam bu işlerle, denedim olmuyor, ümitsizim, illa da vermek istiyorum diye böyle bir şey var ama e, hastanın talebiyle olan bir şey değil bu. Kriterlere uymak gerekiyor ve bu kriterleri de iyi değerlendirmek lazım.